Merhaba arkadaşlar. Çınar size esrarengiz bir yapboz serisiyle daha merhaba diyecek. Merhaba Çınar.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Neler göstereceksin bize?
Böyle böyle.
O ilk oyuncağın ismi ne? Ya tasarladığın.
İlk önce bunu yaptım. Elma.
Göster bakalım ekrana.
Kendi hayal gücümle yaptım. Öyle şeyler değil. Hazır değil.
Tamam, ver bana. Evet arkadaşlar, Çınar'ın elması. Evet. İkinci olarak
Ev.
bir tane ev yapmış Çınar'cığım. Bakalım bunu bana ver. Bak bakalım. Evet, Çınar'ın evi. Evet, üçüncü olarak
Üçüncü ne yapmıştım? Üçüncü olarak şunu yapmıştım.
bu bir kale.
Ama şundan bir tane daha bulamadığım için bundan yaptım.
Tamam. Dördüncüsü bir uçak.
Evet.
Uçak bir şey var. Evet.
Camları da var.
Şimdi uçağımız çok güzel olmuş Çınar'cığım. Teşekkür ederiz Çınar. Evet, şimdi Çınar hangisini yaptın? Bana sesli bir şekilde anlat bakalım.
İlk öncelikle bunu yaptım. Bunu kendi hayal gücümle yapmadım. Bakarak yaptım.
Tamam, yelkenli yani.
Böyle. Evet.
Tamam, sonra bir tane filimiz var.
Ondan önce şunu yapmıştım.
Flamingo, evet, en sevdiğim. Arkadaşlar, Çınar ne kadar güzel şeyler yapmış böyle. Merhaba arkadaşlar, ben Flamingo. Sonra
Bunu yaptım ama bu bir tane fil ama bak bunları ve bunu yanlış yaptım.
evet.
Şurası kırmızı olacak.
Şu neymiş? Aa, Çınar robot çok güzel.
Bunu da bakarak yaptım internetten.
Ve balık en çok sevdiğim.
Aa, buraya bu tarafı yapmışım diye bulamadım.
Çınar çok güzel bir oyuncak serisiyle sizlerle beraber oldu arkadaşlar.
Aa, bu kırdım yanlışlıkla.
Alsın. Arkadaşlara uzun süredir yok olduğumuz için bir şey söylemek ister misin? Abone olma dışında.
Aa, buna arkadaşlar biz Ala'daydık. Yani İzmir'de.
Evet.
O yüzden birazcık video çekemedik.
Olsun. Önemli değil. Önemli olan
Anı biriktirmek.
<laughs> çok güzel. İzmir'deydik değil mi şu an?
Evet, İzmir'deyiz.
Evet. Tatildeyiz değil mi? İzmir'deki evde. Evet bakalım. Bay bay Çınar'cığım.
Bay bay.